Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Kova, yükselen kova, ay burcu kova olanlar 3-9 Haziran haftasında neler yaşayacaksın hayatına? Hangi etkileşimler akıp gelecek, bununla ilgili genel bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız, rica ediyorum, sonuna kadar izleyiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenler varsa aranızda lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. 2024'te de sizin desteklerinizle büyümeye, çoğalmaya devam edelim. Beğeni yapan, yorum bırakan, paylaşım yapan, bir şekilde takip alan herkese de çok teşekkür ediyorum. Görmesini istediğiniz sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla lütfen kanalımı, videolarımı paylaşın. Sosyal medya gruplarınızda olabilir, WhatsApp gruplarınızda olabilir. Bu bir şekilde destek döngüsünü çoğaltacaktır. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bakalım sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kova olanlar. 3-9 Haziran haftasında neler yaşayacaksın? Hayat sana neler getirecek? Bakalım. Kanalımdaki videoları sıkı takip etmeyi lütfen unutmayınız. Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre videolarımı izleyip güzel notlar alınız. Aylık genel açılımlarımı ve para açılımlarını lütfen sıkı takip ediniz. Evet, kova, yükselen kova, ay burcu kova olanlar bakalım 3-9 Haziran haftasında neler yaşıyor. Kaderinle ilgili bir konuda gelişme yaşayacaksın. Jüpiter gezegeninin ikizlere geçişiyle senin de şansın dönecek ve yaver gidecek. Kaderini değiştirme yönünde aslında şans yüzüne gülerken yaptığın bir şeyden dolayı da kadersel bir değişim yaşayabilir. Kaderinin ipleri senin elinde. Aldığın bir kararla da kaderini değiştirme imkanına sahip olabilirsin. Ani bir karar, fevri bir karar verme olasılığın çok yüksek. Bir ay içerisinde daha çok özgürleşmek ve doğru hareketlerde bulunma isteği içerisinde olacaksın. Bir anda aklındaki soru işaretlerini gidereceksin ve ani bir karar vereceksin bu hafta. Bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa enerjileri derken para da hanene akıp geliyor. Parayı iyi değerlendireceksin. Para konularında özellikle bir desteğe ihtiyacın varsa birisi sana yolda yardımcı olacak. Merak etme. İşinin halledilmesi gerekiyorsa bir şekilde birinin maddi destekleri altında olacak, enerjiler yağacak üzerine. Hayat sana bir fırsat sunuyor. İşte bu fırsatı iyi değerlendir. Karşına bir fırsat çıkacak maddi kaynakla alakalı. Bunu iyi değerlendirirsen güzel bir başlangıç yapabilir, iyi bir hayatınla ilgili tohum atabilirsin. Uyanmak önemli senin için, uyanış haftası. Partnerin varsa partnerinden maddi destek görebilirsin. Partnerin yoksa maddi destekler sağlayabilecek bir kişi hayatına gelebilir bu hafta.
Videoyu gördükten 2 gün içerisinde ya da 2 gün sonrasında bir şekilde biriyle karşılaşabilir. Partnerin varsa onunla maddi kaynaklar üzerine görüşmeler, mantıksal konuşmalar, hemfikir olacağın konuşmalar, kendini güvenceye alacağın konuşmalar yapabilirsin. Maddi kaynaklar demişken bir taraftan miras konuları da hayatında aktif olurken köklerinden alacağın desteklerle, aile büyüklerinden alacağın desteklerle maddi kaynaklarında artış yaşayacağın, özellikle aileden de gelecek olan bir paranın da bunun üzerine ekleneceği bir sürecin içerisine gireceğin görünüyor. Değişim. Şimdi Plüton Kova'ya tabii ki geçti. Belli bir zaman orada kalacak uzunca bir süre. Seni de değiştirecek, dönüştürecek. Ya bir şekilde fiziksel anlamda değişim yaşayacaksın, ya yaşadığın yeri değiştireceksin, ya kişiliğinde herhangi bir şey, aldığın kararlarda değişiklikler olacak. Hayatına dair değişiklikler olabilir. Değişimi kabullenmen zamanı, tevekkül edip bir sonraki aşamaya geçme zamanı. Seni zorlayan hayatında ne varsa bunu iyi tespit et. Boşu boşuna inat edip bazı şeylerde diretme. Böyle artık olmuyorsa da zorlama. Değişmesi gerekeni gör ve uygulamaya geç. Bağışıklık sisteminle ilgili olarak da her zaman dinç ve kuvvetli olmaya çalışırsan en azından bir şekilde tansiyon problemi ya da kalp çarpıntısı problemleri yaşamazsın. Uzun bir yolculuk. Demek ki hayatınla ilgili önemli bir karar alıyorsun. Zorlandığını hissettiğin konularla ilgili artık zorlanmak istemediğimi düşünüyorum ve hayatımla ilgili bir karar alıyorum diyebilirsin. Hayatının bundan sonrası için de bunu uygulamaya geçeceğin. Uzak ülke seyahatlerinin de gündemine akacağı bir hafta olacak seninle ilgili. Taşınma eylemi, taşınmadıysan taşınma eylemi içerisine kesinlikle bir giriş görünüyor. Pişmanlıklar ve hayıflanmalar konusu bazen aklına gelip yerleşirken duygusal anlamda boşu boşuna kendini yıpratıyorsun. Hayıflanmanın kimseye bir faydası yok. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Önemli olan geleceğe nasıl baktığındır senin için. Önündeki 9 günlük süreç içerisinde vur patlasın çal oynasın, güzel böyle eğlenceli dakikalar, belki davetler alabilirsin. Başarından dolayı ödüllendirilebilirsin. Arkadaşlarından övgü dolu, partnerinden övgü dolu sözler duyabilirsin. Daha böyle güzel gururunun onörü olacağın bir hafta olacak senin için aslında. Evet, birileri sosyal medyadan da olsa etrafından da olsa merak ediyor senin hayatını. İzliyor, inceliyor, kontrol ediyor. Bunu da özellikle söylemek isterim. Kendi işinin patronuysan patronluk konuları ilgili olarak girişimci cesaret enerjileriyle işini büyütebilir ya da işinle ilgili bir girişime sahip olabilirsin. Değilsen bile belki de kendi iş yerini açmak anlamında da araştırmalar üzerine gidiyor da olabilirsin bu hafta. Hayatınla ilgili olarak cesur enerjiler altında alacağın cesur kararlar olduğunu görüyorum.
Uzaklarla iletişim, ithalat, ihracat, denizcilik sektörü, uzak ülke seyahatleri ya da oradan gelecek haberlerle ilgili olarak bazı durumlar hayatına gelirken özellikle yurt dışında akraban yaşıyor olabilir, yurt dışında kariyer amaçlı gitmek isteyebilirsin. Oradan gelecek bir haber varsa bu tarz etkileşimlerin hayatına geleceğini söyleyebilirim. İnan kendine, inan. İnanırsan her şeyi başarabilirsin. Merkür'ün güzel enerjileri altında kalırken, iletişim kaynakların pozitif yönde açık olurken işte yapabilirim. İletişimle her şeyi çözebilirim ve çözülebilecek bir süreçtesin zaten. Bunu da iyi değerlendirmelisin, unutma. Yepyeni bir sayfa açılıyor hayatında. Belki bu bir bazılarınız için yeni bir eğitim, yeni bir okul, akademik eğitim. Bazılarınız için yeni bir hayat şansı elde etme, bazılarınız için taşınma, yeni bir eve geçme, bazılarınız için yeni kazanç kaynakları tespit etme, bir kısmınız için ise hayatında, özel hayatında yeni bir sayfayı açma durumlarını da getirebilir. Kontrol sende, nasıl istersen öyle yaşayacaksın. Seni heyecanlandıracak duygu seline hazır olmalısın. Açılan yeni sayfayla birlikte aşk çarpıntısı olabilir, para kazantısı heyecanı olabilir. Bu kısmeti kaçırmayayım ben diyeceksin, peşine takılacaksın. Adalet teması hayatına gelirken avukatlık konular hayatına akıp gelebilir ya da resmi prosedür işleri, belki de diplomasi, diplomatik pasaport konuları, vize konuları hayatına akıp gelebilir bir kısmınız için. Bazı konuları avukatla çözme ya da yasal yöntemlerle çözmeye ihtiyacı duyabilirsiniz. Ayrıca ilahi adaletin hayatına tecelli edip akacağını ve hakkın yerini bulup senin de hak ettiğini elde edeceğini şimdiden sana söyleyebilirim. Evet, çocuklar gibi mutlu olabilirsin. Çocuğun varsa çocuğun eğitim hayatıyla ilgili olarak bir süreç içerisine girebilir. Özellikle 6 gün içerisinde ya da 6 gün sonrasında çocuğunu mutlu eden, onu mutluluğu seni de etkileyecek tabii ki. Bu olgu üzerinden olabilir. Onun daha güvenli, daha iyi bir eğitim alması süreçleri içerisine girebilirsin. Bir şekilde anılarının canlandığı, geçmiş günlere seyahat ettiğin, çocukluk anılarıyla ilgili olarak ya da çocukluk arkadaşlarıyla görüşme gibi durum olabilir bazılarınız için. Bu olguların hayatınıza akıp geleceğini bu hafta içerisinde söyleyebilirim. Çocuksu davranışlar sergilememeli. Özellikle resmi işlerinizle ilgili olarak adalet temasının hakim olduğu yerlerde daha tedbirli hareketler içerisinde bulunmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü çocuksu duygular üzerinden incinme ya da işte hassas olduğunuz konuların açığa çıkma durumu gibi durumlar söz konusu olabilir. Üzülmenizi, kırılmanızı tabii ki istemem. Çok güzel hem para enerjileri, hem yeni hayat enerjileri, hem kendinize inanç. Belki bir kısmınız ibadetini kendi alanında nasıl yapıyorsa zayıflatmış olabilir. Daha çok dua etme, daha çok bir şeylere inanma ve sarılma eylemleri içerisinde olacak. Kendime inanırsam her şeyi başaracağım diyeceksin. Zaten Para, pul, mal, mülk ya da iş, kariyer yolun açık, yani sadece seni değerlendirmenle alakalı bir durum olarak görünüyor. Korkulu süreç ya da hayıflanma duygularını hayatından uzaklaştırırsan güzel açılan kapılarla güzel başlangıçlar ve fırsatlar elde edeceğini şimdiden sana söyleyebilirim. Etrafınızda hep size iyi gelen insanlar olsun. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz bir hafta geçirmenizi diliyorum. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.